Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Miran var. Bugün Kerem yok çünkü Kerem bir yere gitti, size söyleyemem. Söylemek istemiyorum yani.
Yani uzun bir süre gelmeyecek.
Aynen.
Bayrama kadar.
Bayrama kadar yok.
Give me some sugar.
Neyse abi hadi.
O yüzden Hii, elmas kapmaca girdik.
Arkadaşlar neyse.
Go, I'm in charge.
Arkadaşlar şimdi Kerem yok. Nereye gittiğini söyleyemem.
Bunu bunun sesini biraz kıs, kıstım. Çünkü bizim sesimizi duymanızı istiyorum ya da açayım mı? Aynen açayım arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz.
Arkadaşlar şimdi Kerem yok diye uzun bir süre gelmeyecek. Yani o videolarda olmayacak.
Aa, oyun dondu he.
Oğlum adamın neden dibine girdin ki?
La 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 da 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 da.
Abi ya adam yani geliyor. Geliyor. Gel bakalım. Dar yar var mı geldi?
Ne sana vuracak ultisini?
Oh senin. Oğlum kim aldı beni? Can istiyorum.
Miran!
Hayır, abi öldür kaçma. Abi öldür kaç kaç.
Hi hi. Oh hell no. Aa, ses yerini kapatayım şimdi.
Arkadaşlar.
Oha, on bir yüklü Surge.
Arkadaşlar öldük. Niye böyle gelmedi?
Zaten adamın dibine atlamak en güzel şeydir.
<laughs> Arkadaşlar bu
Bir de Piper.
Arkadaşlar bugün canı yüksek bir karakter oldu.
Ben de Bull'u değiştireyim.
Arkadaşlar
Colt.
benim ne vardı?
O Mortis. Tek gizemlisi zaten Mortis.
Onu da dün çıkarttım. Dünden sonra dün.
Ne dünü ya?
Ha.
Bir ay oldu Mortis'i çıkartalı. Ve yirmi dört kupa görüyorsunuz. Hiç oynamıyor.
Arkadaşlar oynuyorum ben.
Diyorum bir turda ben oynayayım. Vermiyor.
Arkadaşlar ama yani şimdi
Bu arada biz tabletlerden oynuyoruz. Benim tabletim bozulduğu için ben şeyden oynuyorum ama.
telefonda rank.
Miran kaç!
Bye bye.
Bir bir bay bay.
Bir turda ben oynayayım mı?
Sonra oynarız. Videonun sonlarında bir kez veririm.
Hehe.
Kaptın yine ha. Allah ölüyordum ölüyordum. Arkadaşlar çok ölüyorum gördüğünüz gibi.
Ses yerini kapatıyorum. Şu an çok kötü oluyor.
Yemin et. Yemin et. Ben bunu öldürmüştüm ama. Ama orada beş.
Ya git manyak. Aa öleceğim. Aa.
Abi. Oo. Hadi veriyorum bir tur hadi.
Ölüyordum.
Arkadaşlar.
Ha bir tur oynayacağım.
Arkadaşlar değişiyoruz onu söyleyeyim.
Aynen ben Mortis'le oynayacağım.
Yani oyun yani ben oynayayım sanmayın.
Gel. Gel.
Kutu geldi alırım. Oğlum bu telefonun ses yeri nerede?
Aha internet sıkıntısı. Alsana.
Dur lan. Tomar yedi yüz elli üç hesabında oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Yani şimdi
İnternet sıkıntısı oluyor.
abi kaç like atsınlar bu videoya?
Bu video on like yapıyor.
Tamam hadi. on like olunca yüzümüzü göstereceğiz, onu söyleyeyim.
on abone abone.
Ha. Tamam, abone ol. on abone olunca yüzümüzü göstereceğiz değil mi abi? Arkadaşlar ne oluyor? Hadi değişiyor.
Hadi değişik.
Abi bence ben ondan oynayayım. Çünkü yani ben gelmiyor. Abi.
Kulübümüz. yirmi sekiz kişi var yani. Neredeyse herkes Türk. Gördüğünüz gibi.
Aa, sekiz bit alıyorum arkadaşlar.
Aa. Bağlantı niye gitti?
Ne bileyim.
Aa arkadaşlar bağlantımız gitti.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda deniz yok.
Gördüğünüz gibi. Hemen oraya geçelim. Hani.
Evet arkadaşlar, internetimiz geri geldi.
Arkadaşlar ben sekiz kaldım. Üç maç alınca kutu açacağız.
Aa! <laughs> Kutu açacak, kutu açacak.
Sen açacaksın iyi de sana vereyim. Baş parmağınla aç.
Tamam, baş parmağımla açacağım.
Şaka, Kerem gelince aç. Uuu.
Küserim ama.
Tamam hadi sana açtıralım. Arkadaşlar şundan da bir Tuna bir <laughs> seriyormuş.
Biri izliyor, biri bizi.
Oo, Kemal olmasın bu şey. Lazer olmasın. Arkadaşlar. Kaçın. Yanınıza hemen kaçtı.
Niye çalılıkta durmadın? Miran çalılıklara git, oradaki çalılıklara. Şuradaki. Ya Miran şuradaki çalılıklara git.
E, gitmiyorum.
Oraya niye ulti atıyorsun?
E sen?
yedi yüklü sekiz biz seni kimse öldüremez.
Yani.
Bir mermiden hani öldürüyor.
Hmm. Noni.
Yani bir şarjörde.
Hmm. Adamlar.
Miran koyma, çalılıklardan gözüküyor.
Adam gelsin tamam. Oo.
Yap yap yap.
Biu, biu. Yine doğmuş bu. Arkadaşlar on ama benim sekiz yük olmam lazım değil mi? sekiz bitim yani. sekiz yüklü olmam lazım.
Aha search.
Search varsa ne olur?
Aa, search değilmiş ya.
İkin hani şey olmuş. Yani kim olmuş da. Tabii yani arka
Tut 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 tut.
şansa gelmiş. Arkadaşlar yani şimdi Allah'ım.
Aa, mega kutu.
Arkadaşlar
Kupa yolunda mega kutusu var.
Arkadaşlar alınca abim açtı. Ama bence onu.
Çünkü Miran yedi bin kupaya az kaldı. altı bin yedi yüz elli iki kupa. Göstereyim hatta size. Gördüğünüz gibi. Şuraları gösteriyorum.
Abimin kupasını zaten görüyorsunuz.
İstediğiniz gibi bakın.
Hesabı gitti ama kupası vardı.
Göstereyim karakterlerini. Şöyle. Gördüğünüz gibi.
Abimin tablet artık yani. Aa ne oluyor lan? Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar yani abimin tablet aslında artık gelemeyecek gibi.
Arkadaşlar bu sesi bu arada ağzımla yapıyorum.
Arkadaşlar bu sefer bir ses bulamadık. Yani yoksa yapmak.
O zaman bu sesi yorumlara yazın. Yok, az önce söyledim.
Bakın.
O olmadan nefes alamıyorum. Sizce kim?
Arkadaşlar like atmanızı istiyorum yani. Yani kimse like atmamış. Atarsınız seviniriz.
Like atıp abone olun arkadaşlar. Abone abone.
Kerem yok diye abone olmayabilirsiniz.
Öyle bir şey yok ya. Biz burada videoyu boşuna mı çekiyoruz? Kerem, Mustafa ve sonra Mustafa, Kerem ve Mustafa sonra Miran.
İstersen.
Niye böyle yazdım diyeceksiniz. Kerem bizim arkadaşımız, Miran kardeşim.
Yani arkadaşlar.
Çünkü ikimiz büyüğüz.
Yoksa
Miran bizden küçük olduğu için öyle yazdım.
yoksa yani büyük olsa
Bu arada hiçbirini tutturamadım. <laughs> Miran gel.
arkadaşlar like atmayabilirsiniz.
O, bir oradan vuruyorlar, bir oradan vuruyorlar, bir oradan vuruyorlar, bir oradan.
Arkadaşlar isterseniz like atın.
Ha, ha.
Aa!
İsterseniz diye bir şey yok. İsteyenler like at.
İsteyenler like atsın abi, değil mi?
Aynen, videoyu izlediniz diye abone olmanıza veya like atmanıza gerek yok.
Sadece video izleyin bize yeter yani. Değil mi?
Aynen, eğlenmeniz bize yeter yani.
Arkadaşlar yani Kerem'in nereye gideceğini söylememiz için yüz like gelince Kerem'in nereye gittiğini söyleyeceğiz.
Hayır ya, söylemeyek. Herkes oraya gider. <laughs>
Ama yine de izle. Arkadaşlar şey neydi? Şey abi yüz like olunca belki Kerem nereye gittiğini söyleyebiliriz ama belki yüz like olunca.
Elimiz biraz çalaklık yaptı. Aynen.
Arkadaşlar kutu açıyoruz ama mega kutu değil. Hadi açalım bakalım.
Savaş kutusu açıyor arkadaşlar şu anda.
Bakın sese bakın. Bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmadı. Penny ve Jackie güç puanı çıktı. Penny'den altı tane, Jackie'den on tane.
Arkadaşlar bu arada hiç para yatırmadık bu oyuna gelene kadar. Hiç para.
Aynen, hiç para yatırmadık ve ben şu an otuzum.
Ama
Diğerki sezonda da bitirmiştim Brawl Pass'ı. Bitirmiştim yani.
aynen bitirmiştik değil mi?
Brawl Pass dediğimde anladınız arkadaşlar.
Pas yani.
Pass'ı açmadan bitirdik. Açmadan bitirdik.
Ama yani biraz aldığımız elmasları kullandık yani.
Hayır, önceki sezon hiç kullanmamıştık.
Aa.
Arkadaşlar yani yüz like yüz like olunca belki Kerem'in gittiğini nereye söyleriz.
Hop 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 hop. Sen kime saldırıyorsun? yüz like gelmez ki bu videoya Miran ya.
Her bu videoya değil, bir, yani bütün videolara değil, bir tane videoya. yüz like'ımız olunca söyleyeceğiz. Değil mi abi?
O sen niye öldün?
E, takıma daldım, ben tek kişiyim ya.
Ben burada adamlarla çatışırken o takımlara dalıyor ya.
Hayır, adam bak onunla savaşıyordum, arkadaşı doğdu. O yüzden öldü.
altmış iki can, altmış iki can, altmış iki can.
Ce Aaaa!
Nerede ya bu?
Olmaz olsun.
Hii, canını görüyor musun?
Aa! Arkadaşlar olmaz source alsaydım keşke. Ne olmadan yani onu anlayamadım açıkçası. Şimdi yani ne diyeceğimi unuttum lan. Bu arada biz Ankara'dayız, onu söyleyelim. Değil mi abi?
<laughs> Yardım edin.
Öleceksin abi. Oğlum bir de doğuyup oraya gidiyormuşum. Hmm. Yaparız yaparız. Olmaz sort mu alayım sanki arkadaşlar ya?
Sıkıntı yok.
O arkadaşlar. Aa, mega kutu aldım.
Heh, Dynamike'ın burada.
Durun ben de bir şey. Arkadaşlar iki atıcı gidelim mi?
Girmeyelim.
Abi, neyse arkadaşlar.
El Primo.
Ha, Ezgir dedi bir de. Tam Ezgir Ezgir diyecektim. Ezgir diyecektim. Tam o Ezgir dedi.
Aa, internet sıkıntısı var.
Arkadaşlar ne oluyor? Alsana. Diğer sen ona, ben buna. Arkadaşlar internet sıkıntısı gitti. Artık tam geç çekiyor. Arkadaşlar şarja... Anne! Şarj aletim nerede?
Şarjı azalmış, yazık. <laughs>
Nerede nerede? Anne ya.
Annem de önümüzden geçiyor.
Eh, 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 eh.
Oğlum ne lan?
Yardım edin. Eh.
Şarjım on beş arkadaşlar bu arada. Ben de bile kapışıyorum ya. Hile kapışmak bu kadar zor muydu? Biri öldürdüm ama o da beni öldürdü. Bunu fokus alacağız ya ama açmayacağız. Onu da biliyorum.
Yo ben açacağım.
Yo ona şey yirmi like olunca açacağız. Onu da.
He he he.
İşte ben gaza gidiyorum.
Lan git git. Git. Haydi bay bay.
Adamların kill görevi varsa öyle olmuyor.
Ölmüyorsun.
Hile açtım arkadaşlar. El Primo, L G. Kahraman öldü. Ha bu şarkıyı koyuyoruz. Neyse. Bilenler
Ben yapıyorum.
milletin. Arkadaşlar. Em bilmiyorum. Bu şarkıyı bilenler yorum yazsın.
Arkadaşlar biraz sıkıldım da dolanıyorum. <laughs>
Abi video kaç saat olsun?
Saat mi?
Saat derken yani
yirminci dakikada videoyu bitireceğiz Miran.
bu biraz uzun bir video.
Hadi. Neyse ne olacak?
Abi yani bize Lazali gibi. Oturtur oturtur oturtur. Elbirimo, Ece. Vur Talet vur vur. Milletimizi kahraman
Ben ölmedim.
<laughs>
Balonu ölecek adam.
Adam bana ne arıyor?
Hadi size. Kalk yol düşman al sana bombi. Vi, vi, vi.
Arkadaşlar internetim gitti, durun bir. O ben değilim, internetim gitti arkadaşlar.
<laughs> Nor- Nasıl kurtuldum ben oradan ya?
Doğdu mu lan?
Gördünüz arkadaşlar, yüz on canlı.
Ben görmedim biraderim için dedim.
Ne yapıyorsun? Ultiyi nereye atıyorsun ya?
Ne bileyim ya, ne yapsam ya. Ben nereye atabilirim abi?
Adama atmadın ki.
E o zaman yere atmışımdır yani. E sence nereye atabilirim yani? Bunu öğrenmem lazım abi. Ben şurada.
Yani sen direkt gaza git. Ama iki kişi kalınca.
Ha şu dur, emziyorsun, emziyorsun. Emzi ölecek, emzi ölecek. Ve gidiyoruz. Hadi bay bay.
Haydi görüşürüz.
Bir görev varsa tamamlayamayacağız.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun yirminci dakikası bu sondu. Hepinize bay bay.
Bye bye.
Dü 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 dü.